Evet sayın seyirciler, şimdi Dünya Bingöller Günü ile ilgili röportajlarımız devam ederken yaşlı bir amcanın evine misafir geldik. Merhaba amca, nasılsınız?
Merhaba canım, siz hoş gelmiş. Kusura bakma, ben biraz fazla yemiş, benim mide biraz ağrıyor. <clears throat> Siz hoş gelmiş, siz benim başımla birlikte gelmiş. Sen kimin kızıdır?
Amcacığım, ben buralı değilim. Sizin isminizi öğrenelim önce bir.
Valla bana adı Serhedin. Sen kimin kızıdır de, sen nerelidir?
Ben Balıkesirliyim, buralı değilim amcacığım.
Balıkesir benim bütün dazalarım orada var. Ben o sene ya ser, ben Zingil Dağ'da askerdim. Bizi soğuk yaptılar. Balıkesir, ben 15 ay ben orada kaldım. Ha, siz buraya niye gelmiş? Hayırdır, siz yorgundur. Şoför! Ara Şefko! Kafir oğlu kafir! De ya çay ver kız abi. Heh. Mastuva yersin, mastuva getirsin.
Yok amcacığım, teşekkürler.
Vallahi. Sen bekarsın yoksa evlisin?
Bekarım amcacığım.
Ya valla benim bir tane oğlum var, o da İstanbul'da çalışıyor. Ben baktım sen hoşsun, dedim seni onu alsın. Sen buraya niye gelmişsen, hoş gelmiş.
Hoş bulduk amcacığım. Biz 12.12.2012 Dünya Bingöller Günü ile ilgili düşüncelerinizi öğrenmek için geldik.
Vallahi Bingöl, biz o vaktan bizim vakit bura Cavaxçur'du. Cavaxçur'du, biz o zaman burada güzeldi. Ey verem o vaxt, valla o zaman çok güzeldi. Şimdi gelmişler burada üniversite yapmışlar, o kızlar, o erkekler hep fuhuş yapıyor, zina yapıyor. Bunlar Allah'tan korkmuyor, peygamberden korkmuyor, ne şarmayan. Vallahi ay pinc, ay pinc mi piyor, ya tek namaz kılmıyorlar. La bu dünya bu böyle hep böyle olmuyor. Bu böyle olmuyor. Kendini jöle yapıyor. O bir tane gelmiş, bir tane böyle pis bir sakal burasındadır. Kayır çetreye. Vallahi böyle köpek insanı onda olmaz ya. Böyle olmaz. Siz gençtir, bak kendinize namaz kılın. Kendinizi verin Allah'a koy. Bak ben dur hele mala okusun. Bizim Şefka sana biraz mastuva getirsin. Ye, bu saat de bozulmuş. Ha, biz gidiyoruz, biz daha yaşlanmış. Vallahi daha mezar kokusu bizden geliyor. Biz gidiyor kahvenin önünde dağma oynuyor. Biz kırmanyan. Biz daha bekliyor. Ma efendiden Allah'a kudu sabah. Ha, siz ben siz başımla beraber siz gelmiş. Şimdi daha namaz mağrib odur. Mala okuyor. Ben gitsin namaz kılsın. Siz burada yemek yesin. Bu çocuk da yorulmuş. Bak hayvan gibidir, o kamera belinde koymuş. Ben size teşekkür ediyor. Ben herkese selam söylüyor. Allah hepinize yardımcısı olsun. Hazret Allah, Hazret Hızır, Hazret Musa yardımcısı şima bikerim. Allah Teala, Allah Teala şima ver kemune şima niyet. Aşme şema hemun gumun ev aşpı şima vajniş. Allah sizi bağışlasın. Allah size yardımcı olsun. Kendinizi günah yapmayın. Fuhuş yapmayın.
Kendinize iyi bakın. Ben sizi seviyorum. Yol avuzmu destan. Aferin. Kerem akıl. Pek akıl. Aferin.
Teşekkürler amcacığım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Az akşam namaz. Ya Rabbi ya. Biraz benim beli de ağrıyor.